Merhaba arkadaşlar, ben biyoloji öğretmeni Melek Deniz. Bugünkü ünitemiz 9. Sınıflarda canlıların çeşitliliği ve sınıflandırması ünitesini birlikte işleyeceğiz. Öncelikle sınıflandırma, sistematik ve taksonomi terimlerinin neler olduğuna bakalım. Sınıflandırma deyince canlıların benzer özellikleri ya da ortak olan özelliklerinin belirli bir kritere göre sınıflandırmasına sistematik adını veriyoruz. Ve bu sistematiği bilim adamlarının belirli kurallar ve kriterler içerisinde incelemesine ise taksonomi adını veriyoruz. Peki sınıflandırmayı canlılarda neden yapıyoruz ve bu sınıflandırma bizim için neden önemli? Öncelikle canlıları sınıflandırmamızın en önemli amacı kolay bir şekilde araştırma yapabilmek için ya da bilim insanları içerisinde Latince ortak bir dil olarak kullanılarak bu canlıları kolay bir şekilde kategorize ederek bunun anlatımını sağlayacağız. Sınıflandırma ile ilgili ilk araştırma Aristo tarafından yapılmıştır. Aristo yaparken yapay sınıflandırma, diğer adıyla ampirik sınıflandırmayı detaylandırmıştır. Aristo dışında daha sonra John Ray ve önemli bir botanikçimiz olan Linne tarafından araştırmalarımız devam etmiştir. Şimdi yapay sınıflandırma ve doğal sınıflandırma arasındaki farka bakacağız. Yapay sınıflandırma diğer adıyla ampirik sınıflandırma dedik. Aristo tarafından yapılan bir sınıflandırmamız. Peki Aristo bu sınıflandırmayı yaparken neye önem vermiştir? İki tane temel özelliğe önem vermiştir. Bir, canlının dış görünüşü yani morfolojik özelliği. İki ise canlının yaşadığı ortam dikkate alınmıştır. Bunun akabinde analog organ dediğimiz terime de önem vermiştir. Hemen Aristo'nun yapmış olduğu araştırma ile ilgili Aristo bitkiler ve hayvanlar diye sınıflandırma yapmış. Yapmış olduğu bu sınıflandırmada bitkilere ot, çalı, ağaç diyerek aslında bitkilerin morfolojik özelliklerini dikkate almıştır. Yani dış görünüşüne önem vermiştir. Dış görünüşe önem vermiş. Devam ediyorum. Hayvanlarla ilgili araştırma yaptığında ise hayvanların yaşadığı ortama göre havada, suda ve karada diye üç kısımda sınıflandırmıştır. Bu ise nedir? Canlının yaşadığı ortama göre yapmış olduğu sınıflandırmadır. Yaşadığı ortama göre sınıflandırma. Şimdi analog organla devam ediyoruz.
Analog organ deyince köken farkındalığı var, görevleri ise aynıdır. Nasıl? Kuşun kanadıyla kelebeğin kanadı. Kuş omurgalı bir canlı grubuna girer. Kelebek ise omurgasız bir canlı grubuna girer. Köken olarak farkındalık var ama görev olarak da her ikisi ne gözlem, her ikisinin temel görevi nedir? Uçmaya yarıyor. Doğal sınıflandırma, filogenetik sınıflandırma diye adlandırmıştık. Linne tarafından yapılan bir sınıflandırmamızdı ve daha çok bilimsel süreçler üzerinde kullandığımız, günümüzde kullanılan sınıflandırma birimlerinden bir tanesiydi. En önemlisiydi hatta. Doğal sınıflandırma yaparken bir takım kriterler önümüze çıkıyor. Bu kriterlerin neler olduğuna bakalım. Homolog organ, hücre sayısı ve yapısı. Biz birazdan homolog organa değineceğiz, daha detaylı işleyeceğiz. Öncelikle şunlara bakalım, homolog organla devam edeceğiz. Hücre sayısı ve yapısından kastımız hemen şöyle prokaryot ve ökaryot hücreler diye sınıflandırmıştık. Prokaryot deyince aklımıza hemen bakteriler ve arkeler gelsin. Zaten canlıların çeşitliliğinde işleyeceğimiz, detaylı işleyeceğimiz konular. Ökaryotlar deyince aklımıza protistalar alemi, bitkiler alemi, hayvanlar alemi ve mantarlar. Demek ki biz doğal filogenetik sınıflandırma yaparken hücre sayısı ve hücre yapısına önem veriyoruz. Embriyonik gelişimler, canlının yaşamış olduğu ortama bağlı olarak embriyonik gelişimler bizim için önemli. DNA benzerlikleri, DNA benzerliklerine bağlı olarak protein benzerliği, akrabalık dereceleri, çünkü nedir? Protein sentezi DNA'daki şifrelere göre yapılmaktadır. Bu da doğal sınıflandırmada bizim için önemli. Fizyolojik benzerlikler, üreme şekilleri, eşeyli ya da eşeysiz üreme gibi, beslenme şekilleri, ototrof beslenen canlılar var, heterotrof beslenen canlı türlerimiz var. Anatomik benzerlikler, vücut simetrileri, azotlu boşaltım atıklardan kastımız üre, ürik asit, amonyak gibi azotlu boşaltım atıklarının tamamı doğal sınıflandırma içerisinde bizim için önemli olan kısımlardır. Ve tabakalar var. Endoderm, egzoderm ve mezoderm tabaka dediğimiz embriyonik tabakalar da doğal yani filogenetik sınıflandırmada bakmamız gereken kısımlardır. O zaman hemen şöyle bir toparlıyorum. Doğal diğer adıyla filogenetik sınıflandırmayla yapay diğer adıyla ampirik sınıflandırma dediğimiz zaman Yapay sınıflandırmada daha çok nitel gözlem var ve canlıların sadece dış görünüşüne ve yaşadığı ortama göre yapılmış bir sınıflandırma var. Bizim için bilimsel olmayan aslında bir sınıflandırmadır. Doğal sınıflandırma daha fazla bilimsel ve bilim adamları tarafından öngörülmüş olan bir sınıflandırmadır. Az önce söyledik, homolog organlar dedik. Homolog organ deyince aklımıza kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı olabilir. Önemli sorularda sizi düşüren kısımlar buradan geliyor aslında. Şuna dikkat ediyoruz. Evet, köken aynı olacak ama görev aynı da olabilir, farklı da olabilir. Hemen devam edelim. Nasıl? İnsanın kolu, yarasanın kanadı. Dikkat ederseniz görevdeş olarak, görev olarak farklı. İnsanın kolu bir şey tutmaya yarar değil mi? Yarasanın kanadı uçmaya yarar gibi. Ama nedir? Her ikisi de homolog organ sürecinde gözlenecektir. Şimdi sınıflandırmada kullandığımız kategoriler var. Peki kategori nedir? Kategori deyince belirli bir düzene göre sıralanmış, belirli bir sınıflandırma birimine göre belirli bir düzen içerisinde gerçekleşmiş ve bu düzen içerisindeki özellikleri taşıyan grupların tamamına kategori adını veriyoruz. Yine kategori sınıflandırmada önemli çünkü canlıları daha kolay bir şekilde anlayabilmek ve onlarla ilgili araştırma yapabilmek için kategori bizim için oldukça önemli. Doğal sınıflandırmada kullandığımız en küçük kategorimiz türdür. Tür oldukça önemli çünkü ÖSYM'nin sorularında birebir tanım olarak sorduğu bir konudur da aslında. Hemen türde dikkat edebileceğimiz önemli püf noktalarını söylüyorum. Bir, ortak bir atadan gelecek. Önemli bizim için. Tür deyince aklımıza ortak bir atadan gelecek. Benzer özellikler olacak ve çiftleştiklerinde verimli döl elde edeceğim. Önemli, çiftleştiklerinde verimli döl elde edebilmesi ve ortak bir atadan gelmesi bizim için önemli. Farklı türlerin kromozom sayıları aynı olabilir. Ne demek istiyoruz? Mesela moli balığı, önce şundan bahsedelim. Mesela at ve eşek çiftleştiklerinde nedir? Katır. Ama katır kısırdır. Verimli bir döl elde etmiyor ve aynı tür değildir. Şundan bahsettik. Az önce söyledik. Mesela moli balığı 46 kromozom. Kurtbağrı bitkisi 46 kromozom. İnsan 46 kromozom. Kromozom sayıları aynıdır ama farklı türden olabilir. Sorularda sürekli karşınıza çıkan önemli püf noktalarından bir tanesi, aynı türde olan bireylerin hangi özellikleri benzerdir ya da aynıdır, hangi özellikleri farklılık gösterir? Hemen bakıyorum.
Eğer aynı türden bireyler varsa hücre yapıları, kromozom sayıları, beslenme şekilleri, üreme şekilleri, solunum şekilleri genellikle aynıdır. Ancak bunların yaşadığı ortam farklı olabilir. Yaşadığı ortama bağlı olarak vücut değişkenliği gösterebilir. Ya da üreme potansiyeli farklılık gösterebilir. Ya da genetik yapıları, DNA dizilimine bağlı olarak genetik yapıları farklılık gösterebilir. Ne demek istiyoruz genetik yapılarından kastımız? Biliyorsunuz canlılarda biz üremeleri anlatırken eşeyli eşeysiz üremeden bahsediyoruz. Ve varyasyon dediğimiz, çeşitlilik dediğimiz kısımdan bahsediyoruz. Canlılarda da bu çeşitliliğe sebebiyet veren birkaç tane önemli kuralımız var. Bir, mayoz bölünme, mayoz bölünmenin akabinde homolog organların ayrılması, homolog kromozomların ayrılması ya da crossing over olayı dediğimiz ya da döllenme dediğimiz bütün olaylar aslında çeşitliliğe yani varyasyona sebebiyet veren durumlardan birkaç tanesidir. Bunlar bizim için önemli olan kısımlar. Az önce söyledik, kromozom sayısı aynı olan canlı gruplarımız var. Moli balığı dediğimiz kurtbağrı bitkisi, insan gibi. Tabii bunların hangi canlının hangi kromozoma sahip olduğunu bilmek zorunda değilsiniz. Ama sorularda şunu bilmeniz önemli. Farklı türlerin kromozom sayıları da aynı olabilir. Bizim için önemli olan püf noktamız budur. Devam ediyoruz. Doğal sınıflandırma yapılırken canlıların kromozom sayısı dikkate alınmaz. Ya da kromozom sayısı aynı olan canlı türleri aynı türden olduğunu göstermez. Hemen bir örnekle şunu söyleyelim. Bir şundan bahsedelim. Canlıların kromozom sayısıyla gelişmişliği düzeyi arasında herhangi bir ilişki yoktur. Mesela en gelişmiş canlı türü kimdir? İnsandır. 46 kromozom. En ilkel canlı türümüz eğrelti otudur, 500 kromozomdur. Ha şunu diyemeyiz. Eğrelti otu 500 kromozomdur, bu canlı çok gelişmiştir. Hayır. Sorularda buna lütfen dikkat edelim. Ama en çok gelişmiş canlı türü insan diye söyleyebiliriz. İkili adlandırma, binominal adlandırma diye sınıflandırıyoruz. İkili adlandırmada ilk kelime türe ait olan cinsi ifade edecek. İkinci kelime ise cinsi tamamlayan kısımdan ifade edecek. Yani tanımlayıcı ad diye sınıflandıracağım. Hemen yazıyoruz. Felis leo. İlk kısım cins olan kısım. Leo dediğimiz tanımlayıcı olan ad. Nedir? Felis leo kaplan demek. Felis tigris. Cins olan kısım, tigris dediğimiz tanımlayıcı kısım. Felis domesticus, ev kedisi. Cins kısmı ve tanımlayıcı kısım olmak üzere bize türü veriyor. O zaman şuradan neyi çıkarıyorum ben? Aynı cinsin, dikkat ederseniz cinsleri aynı. Aynı cinsin 3 tane farklı türünden bahsediyoruz.
Önemli. Birazdan bunlarla ilgili birkaç tane soru çözeceğim ve daha iyi pekişeceğinden eminim. Ve filogenetik sınıflandırma yaparken tür ile başlayıp alem ile bitireceğiz. Hemen bakalım. Şöyle sınıflandırma birimlerini hemen bir kodumuz var. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı diye bir kodlamam var. Tür, cins, familya, diğer adıyla aile, takım, sınıf, şube, alem. Tür ile başlayıp alem ile biten kavramdan bahsediyoruz. Eğer aynı türden iki canlı olmasını istiyorsak hem ilk kelimesi hem de ikinci kelimesinin aynı olmasına bakmak zorundayız. Bizim için önemli. Ve birazdan çözeceğim sorularda da şundan bahsedeceğim. Mesela az önce ne dedik? Felis leo dedik. Felis domesticus dedik. Eğer bizden akrabalık dereceleri isterse biz neye bakacağız? Öncelikle ilk kelimeye dikkat etmemiz lazım. Yani cinsine. Eğer ilk kelimeler cinsleri aynıysa bunlarda akrabalık benzerlikleri, protein benzerlikleri dikkate alınabilir. Şu önemli bizim için. Bir canlının embriyonik gelişimi sırasında daha çok özellikler genelden özele doğru gider. Yani ilk özelliğimize biz şubede başlayacağız, daha sonra alemle bitireceğiz. Mesela embriyonik süreçte hemen insana örnek verelim. İnsan anne karnında nedir? Zigotla oluşuyor. Zigot mitoz bölünmeler geçirerek artık işte canlı gruplarına ayırıyoruz. Sınıf, familya, aile diye sınıflandırmamıza devam ediyoruz. Şimdi türden aleme doğru gidildikçe canlı türlerinde neler meydana gelir? Akrabalık dereceleri nasıl gerçekleşir? Canlı sayısında, birey çeşitliliğinde, genetik çeşitlilikte, protein benzerliğinde neler gözlenir? Önemli sorularda da sıkça karşınıza çıkan bir konu başlığı. Türden aleme doğru gidildikçe öncelikle birey sayısının arttığını bilelim. Çünkü birey sayısına bağlı olarak bütün özellikleri kendimiz bulacağız. Tek bir tür birçok alem, yani hayvanlar alemi, bitkiler alemi, birey sayısı artış gösterir. Birey sayısının artması demek canlı çeşitliliğinin de artması demektir. Canlı çeşitliliği artarsa ortak bir nokta bulunamaz. Yani gen benzerliği azalır. Gen benzerliği azalırsa buna bağlı olarak protein benzerliği azalır, akrabalık derecesi azalır, homolog organ sayısı azalır. Bizim için önemli olan kısımlar bu.
Peki alemden türe doğru geldikçe, yani genelden özele doğru gelindikçe tam tersi. Canlı sayısının azaldığı, canlı sayısının azalmasına bağlı olarak çeşitliliğin azaldığı, tek bir tür olduğu için gen benzerliği artar, protein benzerliği artar, genetik çeşitlilik artar. Buna bağlı olarak homolog organ sayısının arttığını söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Şimdi bununla ilgili hemen bir örneklendirmemizi verelim. Alem deyince bitkiler alemi olabilir, hayvanlar alemi olabilir. Biz bitkiler alemini aldık. Bitkiler aleminden sonra şube dedik. Şubede tohumlu bitkiler, tohumsuz bitkiler olabilir. Tohumlu bitkiler diye sınıflandırdık. Sınıfla çift çenekli, tek çenekli olabilir, çift çenekli. Takım olarak gülleri aldık. Familya olarak gülgiller, cins olarak gülün içerisinde, gülgiller içerisinde bulunan tek bir cinsten bahsediyoruz. Gülden sonra tür dediğimiz kırmızı gülü alıyoruz. Şimdi birkaç soruyla konumuzu pekiştirmeye devam edelim. Aynı familyada yer alan iki canlının sistematik birimleri verilmiş ve bu sistematik birimleri içerisinde hangilerinde birlikte bulunacağı kesindir. Hemen kodlamamı yazıyordum. Neydi? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı diye bir kodlamam vardı. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem. Soruma devam ediyorum. Aynı familyadaysa bu canlı grubun takımı, sınıfı, şubesi ve alemi de aynıdır. Biz az önce neden bahsettik? Bir canlı grubu bulunduğu durumdan daha büyük durumlarda da, daha büyük kategorilerde de olur. Takımdaysa bu canlının sınıf, şube, alemi de aynıdır diyebiliyoruz. Demek ki ne diyoruz? Aynı familyadaysa takım, sınıf, şube ve alemleri aynı bulunabilir. Devam ediyoruz diğer bir soru tarzımızla. Şimdi binominal adlandırma, yani ikili adlandırma verilmiş ve bunlarla ilgili öncüller verilmiş. Tek tek bakalım. Kaç farklı tür bulunmaktadır diyor. Farklı tür olabilmesi için Felis catus, yani hem ilk kısım neydi? Cinsini ifade ediyordu. İkincisi neydi? Tanımlayıcı ad. İkisi birlikte hemen şöyle yazalım. Cins, tanımlayıcı ad, Ne oluşturuyordu? Türü meydana getiriyordum. Kaç farklı tür var? O zaman toplamda kaç farklı tür olur dikkat ederseniz 5 farklı türümüz var. Her biri birbirinden farklı. Devam ediyorum. Kaç farklı cins oluşur? Cins dediğimizde neydi? İlk kelimemiz cinsten oluşuyordu. İkinci tanımlayıcı. O zaman hemen sayıyorum. Bir cinsim Pontus pardus, ikinci cinsim Populus alba, üçüncü cinsim Morus alba, dördüncü cinsim. Ama Felis domesticus'la Felis catus aynı cinsten olduğu için alamıyorum. Toplamda 4 tane cinsimiz var. Peki akrabalık dereceleri, bununla ilgili az önce bir örneklendirme yapmıştık. Akrabalık dereceleri, protein benzerlikleri sorunca ne yapıyorduk? Canlı grubunun cinsine bakıyorduk. Bizim için önemli olan cinsiydi. O zaman hemen ne diyorum? Dikkat ederseniz Felis catus'la Felis domesticus aynı cinsten, demek ki nedir? Akrabalık dereceleri de aynıdır. Yani 1 ve 4. Şimdi başka bir soruyla hemen bakıyoruz. Soy ağacı verilmiş. Belirtilen canlı gruplarında çiftleşmelerinde aynı tür canlılar arasında gerçekleştiği kesindir. Aynı tür olacak ve çiftleştiklerinde aslında verimli bir dölden bahsediyor. Yani türden bahsediyor bana. Hemen bakıyorum, dişi birey ve erkek birey ne olmuş? Yavru yok, yani döl gerçekleşmemiş. Diğer gruba bakıyorum. Döl gerçekleşmiş ama ben bu dölün verimli döl olduğunu bilemem. Bununla ilgili bana başka bir öncül verilmemiş. Verimli döl yok. Hemen üçüncü gruba geliyorum. Döl var ve torunları meydana gelmiş. Aynı türden demek ki nedir? Aynı türden oluşan canlılar çiftleştiklerinde verimli döl meydana gelmiş. Cevabımız ne olacak? Üçüncü grup arasında kesinlikle aynı türden canlı gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, önemli ve canlıların sınıflandırmasını tamamen kavrayabileceğimiz bir soruyla devam edelim. Hemen yine kodlamamız vardı. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı diye. Lütfen soruları çözerken bunu her defasında üşenmeden yazın. Çünkü sorularda çok fazla kolaylık sağlayacaktır. Hemen canlı grupların verilmiş, sistematik birimlerin verilmiş soruyu hemen çözüyoruz. X ve Y aynı sınıfları aynıymış. Hemen bakıyorum. X ve Y'nin Sınıfları aynı yazdım. Y ve Z'nin cinsleri aynıymış. Y ve Z'nin cinsleri aynıymış. X ve K'nın şubeleri aynıymış. X ve K'nın şubeleri aynıymış. Hemen soruya devam ediyorum. Biz ne demiştik konuyu anlatırken? Bir canlı sistematik hangi sistematik birimdeyse ondan sonra gelen sistematik birimde de olmak zorunda. Daha büyük sistematik birimde olmak zorunda. O zaman hemen devam ediyorum. Y ve Z cinsteyse o zaman familyada da olur, takımda da olur, sınıfta da olur. X ve Y var, Z'yi ekliyorum. Şubede de olur. Ne eksik? Y ve Z eksik. O zaman alemde de olur. X, Y, K, Y. Hemen şöyle düzenleyelim. Bazen akıllı tahtanın mağduru olabiliyoruz. X, Y, Z ve K diye devam ediyorum. Hemen soru öncülerime bakıyorum. Artık soruyla ilgili benden ne isterse rahatlıkla söyleyebileceğim bir soru tarzımızdı. K ve Y'nin şubeleri aynıdır. Hemen bakıyorum şubeye. K ve Y'nin şubeleri aynıdır. Evet. X ve Z'nin sınıfları aynı, sınıfa bakıyorum. X ve Z'nin sınıfları aynıdır. Evet. X, Y, Z, K'nın takımları aynıdır. Takıma bakıyorum. Y ve Z aynı takımda. Hayır. K ve Z'nin sınıfları farklı. Sınıflara bakıyorum. K ve Z'nin sınıfları farklı. Evet. Doğru bir öncülüm. X, Y, Z ve K'nın şubeleri aynı. Şubeye bakıyorum. X, Y, Z, K. Evet. X ve K çiftleştiklerinde verimli döl elde edebilirler. X ve K'ya bakıyorum. Hayır, çiftleştiklerinde verimli döl elde edebilmesi için aynı türden olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü ünitemizi bitirdik. Canlıların sınıflandırması ve çeşitliliği ile ilgili. Herkese iyi günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim.